Herkese selam. Urfa'dayız. Peygamberler şehrindeyiz. Şimdi burada bir İsotçular Çarşısı var.
Tarihi çarşı.
Tarihi çarşı. Şimdi şurayı şöyle bir dolaşacağız sizinle beraber. Burada güzel yemek yeme yerleri de var. Şöyle. Şöyle yöresel hediyelikler alabileceğiniz yerler var. <clears throat> Ama daha önemlisi patlıcan, biber, isot, salça. Buraya geldiğiniz zaman bunları yanında alıp götürmenize gerek yok. Genelde herkes, hepsi şey de yapıyor. Kargo da yapıyorlar. Bu arada şu karşısı da gördüğünüz gibi kale. Şurası da Balıklı Göl. Oraya da gideceğiz birazdan. Şimdi şurayı şöyle bir göstermeye çalışayım size. Görüyorsunuz.
Barış 2 kilo acı 5 kilo acı derim hadi bak kargocu gelecek.
Bakar mısınız? Patlıcan, biber. Arka tarafta bamya da var. Bamya var. Şu arkada vardı.
Kabak, kabak.
Kabak mı?
Burada bamya olmaz.
Ha, pardon, düzeltiyorum, kabakmış. Şöyle. Emir İsot Sarayı.
Narlı fazla olsun.
Uzak durun. Hakiki ev yapımı isot bizde bulunur.
Biber salçası. Ürün temini için 0414 215 33 26 telefon numarasından ve www.isotevi.com.tr
Evet, bu isot evindeki amca da bize bayağı bir reklamını yaptı az önce. Yanından geçerken kart vizitini de verdi. İnternetten ararsanız bulabilirsiniz demişti.
Onu da paylaşırız.
Evet. Eğer ihtiyacınız olursa oradan da bakabilirsiniz. Şöyle şurayı da şöyle bir göstereyim bir taraftan.
Şurayı çekersin.
Dediğim gibi burada birçok isotçu var.